Evet abla, iki gün aradan sonra gelebildik.
Evet, iyi akşamlar. Bugün günlerden salı. İki gün gelemedik. Pazar günü paramız yoktu. Pazartesi yine paramız yoktu. Bugün sağ olsun e, kokoreççi Hilmi bize tavuk çorbası. Buharı tutuyor bu arada. Tavuk çorbası, ekmek, suyumuz var.
Oh.
Sonra bir takipçim çorba, çorap falan almış göndermişti sağ olsun. Onları da dağıtacağım biraz sonra. Berelerimiz var. Onları da dağıtacağım. Yarın hava yağmurlu. İnşallah yarın da bir yerden yemek ayarlar geliriz. Ee, bu arada arabamızı e, bozulmuştu.
Evet.
Bir de onun da etkisi oldu. Arabamızın şeyini neyini yaptırdık?
Evet, arabamızın tüp e, beyni değişti. Beynini değiştiren Daşkaya e, otogaz sahibi e, Yavuz kardeşime çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, sizler ne verirseniz biz onları dağıtıyoruz. Sizler de dağıt, e, bizlere yardımcı olabilirsiniz.
Al anne, al koydum.